Merhabalar, günaydın. Kalktık, kahvaltımı hazırladım. Bugün ben ekmek kızarttım.
Öyle nüfus sayımı gibi bir namın adı yeter.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
<laughs> Bugün hava yine çok sıcak. Hanım kalktı, benden sucuk ekmek istedi. Şimdi sucuk kızartıyorum ona. Sucuk ekmeği çok seviyor. Hazırlandık. Şimdi kursa götürüyorum tanemi.
Anne hastalığımı göstereyim.
Ay dur. Hastalığın kızım değil, o alerji olmuş, pıtır pıtırsın.
Hastalığımı söyleyeyim mi? Tamam, sırtım pıtır pıtır hep kaşınıyor arkadaşlar.
Evet, doktora götüreceğim bakalım, alerji olmuş tanem.
Çok kaşınıyor anne.
Karamelli böyle Nescafe hazırladım tanemle beraber kendime. Şimdi biz denize gidiyoruz. Tanem denize gitmek istedi. Onu denize götüreceğim. Evet, biz hazırlandık, şimdi gidiyoruz. <laughs> Tanem çok mutlu.
Ama anne pistir ya. Hani Yunus abinin sen yokken Yunus abimler gelmişti akşam.
Hı.
Ay, biz oynuyorduk. Sonra Yunus abimler geldi. Nereye gidiyordunuz? Karşıda gördük seni giderken dedik. Sonra dedi ki sahile gittik dedi. Pis miydi dedi. Biraz dedi.
Ne zaman gördünüz?
Hayır, evdeyken sen dün.
Dün ben evdeyken mi?
Evdeyken gördüm. Canım yok. Burada bazı bir şey açıyoruz, tamam mı? Neydi?
Canlı yayın mı?
Canlı yayın. İşte küfür edenler bir daha buraya gelsin. Var ya. İşte onlara çok kızarım.
Çok kötü bir şey değil mi küfür?
Evet. Ya salak yazıyorlar ya. Hem salak yazan da kendi diyen kendi olur.
Evet. Kedideki rahatlığa bakar mısın?
Hani bu hamile kedi.
<laughs> Öyle mi? Hamile mi?
Evet. Arkadaşlar benim uyumsuzluğum. Terliğim okulda olduğu için.
Her zaman uyumlu olacağız diye bir şey yok kızım. Boşver, bir gün de uyumsuz olalım. <laughs> Evet, biz geldik. Burası bizim çadır kurduğumuz yer. Ama artık daha çadır yok. Gel anneciğim.
Evet.
Motorumu oraya koydum.
Şimdi geldik. Annemle ben yüzeceğiz. Annemin ilk defa yüzdüğünü gördüm. Yani Yasemin teyzemlerleyken yüzdü. Ve şimdi de yüzüyor. İnanamıyorum. Değil mi anne? Değil mi?
Belki yüzeceğim kızım.
Ne?
Tam belli değil.
Aa, mayonu giydin. Öyle bir şey yok.
Çok sıcak.
O zaman yüz işte. Serinle.
Ben daha çok güneşlenmeyi seviyorum denizde.
Ne?
Ama havuzda yüzmeyi seviyorum.
Ama çok güzel kaydıraktan kayıyorsun.
Evet.
Burada hiçbir şey yok.
Biz o yerden kalktık, plaja geldik. Burası daha iyi. Bu şekilde.
Yemek de alınıyor.
Orada. Evet. Tanemin karnı acıktı.
Şuraya yemek koymuş.
Yemek aldık.
Ben bunun hepsini bitiremem. Arkadaş edindim. Öyle işte, seni de göstereyim ben.
Seni de diyor göstereyim diyor. Ben kendimi göstereyim bu şekilde.
Ne?
Evet, biz çıktık şimdi.
Ne dedi, ne dedi?
Para almadı kızım, tanış olduğumuz için. Tanem dondurma aldı.
Hayrettin Bey'den.
Arkadaşım vardı benim modada çalıştığım.
Anne adını söyleme.
Evet, söyle.
Hayrettin var şurada dondurmacı. Şurada bakın şöyle bir şey yazıyor.
Evet, burada benim arkadaşlarım çalışıyor.
Orada
Sağ olsunlar.
arkadaşlar, burada hem arkadaşlar hem şu dondurmacıda arkadaşımız var.
Tanem dondurma aldı. Para almadı.
Ya bütün arkadaşlar var.
Evet. Şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Motorum beni bekliyor. Ama çok sıcak hala. Şu an saat 6:30.
Sen adımı unutmadım ki. Hayır adım tanem.
Kendi kendine oyun oynuyor. Spa. Kursa göndermişken ben de temizliğime başladım. Burayı temizledim. Şimdi diğer banyomu temizleyeceğim. Yerler makine süpürüyor. Dün sildim süpürdüm ama bugün de makineyi açtım. Makine temizliyor. Her tarafı toparladım. Tekrardan yine buhar temizleme ile birlikte yüzeysel tekrardan geçerim diye düşünüyorum. Camlar açık olduğu için hemen toz oluyor etraf. Her gün mutlaka silmek gerekiyor. Tanemciğimi almaya geldim.
Sanırım yüzünü boyamış. <laughs> Ya çok tatlı olmuş. Ay, yerim seni bal kız. Çok tatlısın.
Tavşan yaptırdım.
Hadi gel. Tanemle birlikte hazırlandık. Şimdi gidiyoruz dükkana. Dükkanın oraya geldim. Yan tarafta pastane var.
Bak o köpüklerin resmini gönderdim.
Orada çay içiyorum.
Almadım da orada modelini
Yanımda Baran var. Baran'la birlikte.
yapmak için sana telefon yapısı.
Çok sıcakladı ondan dolayı. Isındı.
Evdekinin aynısı.